Yakalasam. Süper. Bağıramıyorum. Saat çok geç, bağıramıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Geldik kanalına hoş geldiniz. Ben Samet. Gördüğünüz gibi bugün menümüzde Just Cause üç var arkadaşlar. Oyunun henüz yüzde otuzluk kısmı yüklendi. Bu yüzden senaryo modu maalesef açık değil. Ama bizi Boom Island diye bir yere attı arkadaşlar oyun. Burada birazcık takılmamıza, en azından oyunu görmemize izin veriyor. Ben de bu heyecanı tek başıma yaşamak istemedim. Sizinle beraber paylaşıyorum arkadaşlar. Gece saat şu anda bir buçuk civarı. Ee, hep beraber bir bakalım oyunumuz nasıl bir şeymiş. Burada bir tane keçi gördüm bu arada. Dur, keçiyi şöyle uzaktan şey atalım. Kanca atalım bakalım. Çekebileceğiz mi kendimize? Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar oyunumuzu. O yüzden tuşları tam... Aha! Keçiye gidip uçan tekme attık be. Yazık, hayvan öldü, ben bilsem böyle yapmazdım. En azından ateş ederdim. Ateş. Heh, tamam, ateşimizi de öğrendik arkadaşlar. Şöyle bir şarjör değiştirelim. Gördüğünüz gibi zaten mermimizde ve el bombamızda. El bombası hangisi vardı? Evet, tamam. Dibimizde patlattık. Herhangi bir sınır yok şu anda. Şöyle bir gezeceğiz. Neler yapabiliyoruz? En azından oyunumuza şöyle bir on dakikalık bir ilk bakış videosu olmuş olacak arkadaşlar. Ben şeyi merak ediyorum. Bu wingsuit'i. Ha. Hmm. E, paraşüt açıp asansör, asansör ne ya? <laughs> Paraşüt açıp kancayla da kendimizi çekebiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu wingsuit'i merak ediyorum ben. Şöyle yüksek bir yere çıkalım, bir uçalım bakalım nasıl olacak. Çık bakayım dostum. Bunun adı ne bu arada bu adamın? Ben hiç hatırlamıyorum ikideki falan muhabbetleri yani. Wingsuit buradan açılmaz. Daha yüksek bir yer. Aa, evet. O zaman oyundaki ilk patlamamızı hep beraber gerçekleştirelim arkadaşlar. Ben bunu mesela çeksem kendime mi gelecek? Yok. Ee, kancayı attığımız yere uçuyor arkadaşlar. Yani atıp çekme bilmiyorum oyunda sonradan eklenecek bir şey mi? Şu an için sıkıyorum. Kaç. Oh. Füze gönderdik lan, Rusya'ya gidiyor. Tüh, patladı vallahi yolda. E ben bunu o zaman şimdi <laughs> trailer'da görmüştüm sanırım. Şimdi ben bunu ateş edip kancayla yakalasam. Süper. Bağıramıyorum. Saat çok geç, bağıramıyorum. Bu patlarsa ben ölür müyüm peki? Deyip atladım. Çünkü çok tehlikeliydi arkadaşlar. Siz siz olun, bunu sakın evde denemeyin. At bakayım kancamızı. Zevkliydi ama ya. Başka ne yapabiliriz ki? Bu kancayı şimdi biz bir yere atıp ondan sonra başka bir yere de atıp orayı çekebiliyor muyuz falan. Bunları hep öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik Böyle random takılıyorum ben. PlayStation dörtte oynuyorum arkadaşlar oyunu bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Aa, araba bulduk, dur. Kancamızla hemen şöyle kendimizi çekelim. Bir araba yolculuğu yapalım diyecektim ama gördüğünüz gibi birazcık kontrollerde zorlanıyorum arkadaşlar. Beni idare edin. Şuradan uçalım mı? Denize mi gideriz o zaman? Dur bakayım. Atla. Paraşüt aç. Neler yapıyorum lan oyunun ilk başında? Vallahi güzel. Yani şimdiden böyleyse bu, ileride çeşitlendikçe yapacağımız şeyler çok harika manzaralar çıkabilir arkadaşlar bu oyundan. Wingsuit açacak yer arıyorum. Evet. Burası uygun ama denizin ortasına düşersek iki saat yüzmek zorunda kalabiliriz. O yüzden daha uygun bir yer bulacağım. Şöyle bir gezelim. Adam falan yok mu acaba öldürebilecek burada? Wingsuit hangisi ya? Yok mu acaba? O da mı sonradan alınacak? Dur bakayım. Şuradan şöyle yardırsam ben. Hop. Wingsuit. Açtım. Vallahi açtım ama nasıl açtım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi zaten kontrol edemedim. Yere çakıldık ya. O wingsuit zor herhalde biraz kullanması. Dur bakayım. Oo. Lan tutun. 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 Oğlum çık. Çık lan. Tamam. Wingsuit daha sağlam bir yerde deneyeceğim. Dur. Ne oldu? Comlink bilmem ne disable. Anlamadım. Neyse bir şeyler oldu oyunda. Ay ay. Ben, ben şeye bastım sanırım az önce. Dokunmatik panele bastım. Sanırım o yaptı. Bak şimdi. Hmm, kanca bir dört diye bir şey çıkıyor yan tarafta. O nedir? bir dört. Hmm, işte bu. İkili attık. Birini ağzına tutup sonra diğerini atıyor. Peki bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey gelmiyor aklıma şu anda. Şey için işte. Keçiyi tutup mesela. Aha, keçi dedik bu arada karşımıza çıktı. Keçiyi tutup şöyle Aa, şey oldu arada, köprü oldu bir nevi. Çektiremiyor muyuz peki bunu? At lan keçiyi aşağıya. Allah dur. Dur, keçiyi oradan sallayacağım aşağıya. Dur şimdi bu keçiyi böyle iteklesek düşer mi aşağıya? Git lan. Git, gitmedi. O gidesiye ben de düşeceğim ama olsun. Hayır. Git lan aşağıya. Keçi çok inatçı çıktı arkadaşlar. Ne yaptığımı hiç sormayın. Vazgeçtim. Keçiyle falan uğraşmayacağım. Oo, işte bu. Biz bu arabayı almadık mı az evvel? Aldık değil mi? Tamam. Demek hemen yerine yenisi çıkıyor. Vallahi çözmeye çalışıyorum arkadaşlar oyunu şu anda. Pek fazla da yapılabilecek bir şey yok sanırım. Yine bir keçimiz var. Keçi. Oha, keçi ölmüyor. Ölmeyen keçi yapmışlar. Vay maşallah, kaç kurşunda öldü herif. Karşıda bir ada var. Oraya ulaşabilir miyiz? Hatta Wingsuit'le gidebilir miyiz? Bir de ona bakalım. Şuradan atlasam ben. Aç bakayım Wingsuit'i. Nasıl açtık az önce? Ha şu. Tamam. Buldum. Buldum arkadaşlar Wingsuit'i. Wingsuit. Kendimizi birazcık çekip aslında uygun yerlerde devam edebiliriz uçmamıza. Ama ben tabii ki beceremedim. Yani sınırı yok arkadaşlar bunda. Gördüğüm kadarıyla alabildiğine gezebileceğiz, keşfedebileceğiz. Ne oldu? Aa. Hmm, sınırın dışına çıktık herhalde. Bizi en başa attı arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anda yapabilecek çok fazla bir şey yok. Ben şuradan yine bir wingsuit açıp son kez uçacağım. Burada videomuzu sonlandıralım. Bir on dakikalık bir video olmuş oldu. Çok da fazla şu an tadı yok zaten oyunun. Aç. Hop.
Şu uçmayı öğrenirsek eğer biraz daha ve geniş alan açıldığında oyunda çok işe yarar. Öldüm. Ölmemişim. Neyse, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çok fazla şu anda yapabileceğimiz bir şey yok oyunda. En azından şöyle bir ilk bakış yapmış olduk. Hoşça kalın şimdilik. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu arada seri olarak e, gelecek arkadaşlar oyunumuz kısmetse. Hoşça kalın.